Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Beyler. He he kızım he. Akkuş'un kızı. Beyler. Yine bugün sizi videosuz bırakmayacağız.
Gel abi gel.
Toru çıkardık. Toru çıkardık. Bugünkü kadro sanat bugünkü oyuncular Umut, Emre, Samim. Gene he kızım gel. Sağ olsunlar minikler ama. Ay. Ya Akkuş'un kızını da salacağım. 7 aylık akbaşı ama Çapar onu daha sahiplenmedi yani. Çapar devamlı tedirgin ona. Allah durdurmak zor. Beyler herkese yine bir video atacağız bugün. Hatta belki de iki de olabilir. Çok iş yaptık bugün, çok. Hayvanlar et. Yine çok et getirdik, çok ekmek getirdik. Tek tek saldılar, evet, toru. Toru saldılar. Şey alacağım beyler. Böyle sallamayan aparat video çekimleri için iyi bir kamera alacağım. En kısa zamanda. Bura uçsuz bucaksız epey gidiyor bu ormanlar. Biraz daha. Bırak Samim, bırak. Dikkat edin o zaman. Yabancı bir köpek. Yabancı bir köpek var. Onu inşallah görmezler. 4 yapsın, 4 Samim.
Fatih yardım et Fatih. Çocuğu uçurdu götürdü. Şimdi bir yabancı siyah bir köpek var. Onu görürlerse sıkıntı yaşarız.
Sen tutar. Görmesin bak.
Emre bırakmayın oğlum. Umut sen de. Kokuyu aldı. Emre sağlam tutun oğlum.
Hocam ben daha bırakmam.
Torna oğlum. Aferin çocuklar.
Yürü yürü.
Aferin çocuklar size.
Çek. Bırak diyor Emre. İşte.
He oğlum, he oğlum, he güzel oğlum, he yakışıklı oğlum. Umut sen oğlum yardım etsene. Abinin arkadan şeyini tut ipi de.
Bırak ikimizin diyor Emre. Fatih abi biz üçüncü oluruz. Sonra o zaman tutarız o zaman.
Çocuklar aşağı inerseniz orada tutamaz, zapt edemezsiniz.
Niye hocam?
Aşağı doğru sürükler. Beni
Sürükler sizi.
Hep Fatih abi şunu aşağı indirsene.
Umut'la sürükledi.
Umut sen bakıyor sadece. <laughs> Hiç kızım he.
Orada köpek avlaması sürüyorlar. Şey yok.
Gel gel gel.
Aa gitti.
Fatih abi tutma. Sor gel. Sor.
Tamam.
Gel hadi gel dönüyoruz. Dönelim Fatih. Tutamaz çocuklar. Biz de şimdi.
Sor. Gel gel. Gel o tarafta kaldı ya. Gel gel. Hayır ver gel.
Ne güzel kızım ya. Gel bakayım gel. Gel yanıma gel bakayım gel. Büyüdün mü kız sen? Büyüdün mü sen ha? Güzel kızım büyüdün mü sen? Ha? Gel gel gel. Bunlar şimdi salarsak beyler hep bütün köpekleri alır gider Thor.
Gel buraya gel. Gel. Gel kızım gel. Tren yolu sıkıntı çünkü çalışmalar devam ediyor. Gel kızım gel. İyi, hemen çıktılar. Sansarcı dişi çapar. Aha geldi geldi. Ayakları kırık. Kurtçu da geldi. Kurtçu da geldi. Ay maş dayı kızı da roket gibi maşallah. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Sen de mi geldin yanımıza? Hadi gidelim gel o zaman. Ama kazınıyor kerata ya. Hadi gel. Gel kızım. Dayının kızı da hep büyüdü. Beyler bir böyle elle tutuyormuşsunuz. Telefonu kamerayı sallantı yapmıyormuş. Ondan bir tane alacağız. Bir tane alacağız. Güzel kızım, güzel kızım gel. Samim benden kaçırıyorsunuz hep toru ya.
Ne hocam?
Benden kaçırıyorsunuz hep toru ya.
Gel gel.
Oğlum.
Buradan bir nefes kontrol adam Bu niye böyle? Bak. Beni işte bu taraftan aşağı sürükledi. Nerede? Bunlar evi gibi.
Ne Thor?
Abi da o buralarda dedim. Burada aldı buraya buraya. Ama biraz daha güzel. Bana hem elinden bir tane köpek balık da biliyor. Gel. Sen götürdün mü? Oradan böyle buradan tutuyorum böyle bir sürü.
Kalk. Şurada bir şey sefer. Sen misin? En zorunda. Yok lan.
Çok sıkı göründüğünden çok daha fazla güçlü, kuvvetli bir köpek. Çok da hem sıkı hem hızlı ayrıca beyler. Yani gerçekten üst seviye bir damızlık olacak. Yavrularını da alıyoruz. İlk yavrular olacak Thor'un. İlk yavruları 25 gün sonra dünyaya gelecek. 25 gün sonra dünyaya gelecek. Eyvah. Şişidir. Ama çocuklar için de çok iyi, çok güçleniyorlar. Hem özgüvenleri artıyor, hem doğada doğayla iç içeler. Doğa korkulacak. Doğadan korkmamaları gerektiklerini biliyorlar. Ve mesela bu yaşta odun kesmeyi öğreniyorlar. Toprak kazmayı öğreniyorlar. Yani şu köpekleri gezdirmek bile emin olun çocukların
Kapı.
gelişimi için hem zihinsel hem fiziki olarak gelişi için mükemmel bir şey. Durum.
Kalkalım.
Tabii bunlar antrenmanlı. Bunlar şimdi köpeğin ne zaman hamle yapacağını nasıl biliyorlar artık, öğrendiler. Ama siz de kendi kontrolünüz olmadan büyük köpeklere çocukları gezdirmesi için vermenizi tavsiye etmem.
Gel.
Sizin kontrolünüzde olsun.
Hemen dur. Ben de oturamam.
İpi tutabilirler. Güçlendikçe de.
Otur dur. Hayır.
Evet. Emre üşüdün mü oğlum?
Biraz Ne hocam?
Samim? Üşüdünüz mü?
Ya.
Samim'in Baba Zula'yla bu köye gittiğim zaman 2-3 yaşındaki videoları var bende. Umut. Oy düştüm az daha Umut. Umut üşüdün mü? He?
Evet hocam.
Fatih yarın bir dağ koşusu iyi burada değil mi? Bugün yapamadık. Uyuyup kalmışız. Dün antrenman yordu epey. Yarın da antrenman yapacağız sabah. Güzel kızım, güzel kızım.
Hastaneye Git tut. Oğlum Emre beni düşürecek.
Dediydim durumu Thor'un ve Karabey'in çok kötüydü. Çünkü gece zincirleri kırmışlardı.
Fatih abi.
Ağır yaraları vardı geldiğimde. Yeni yeni ikisi de ayaklandı. Şu anda fena değil.
Hemen bak.
Yeni yeni form tutmaya başladılar.
Fatih abi sana çok alıştı. Tut.
Ne diyorsun Samim? Thor Fatih abine çok alışık hem de. Her dediğini yapar oğlum.
Gel. Dur atla. Onlar da orada oynuyor. Hemen bak. Ey yavrum ey.
Herkesin elinden geldiği kadar barış, sevgi içerikli paylaşımlarda bulunması, bütünleştirici, şiddetten uzak, her türlü şiddetten uzak, şiddete onay verilmeyen güzel çekimlerle.
Sürükler sana.
Mesela ben de o tarz çekimleri daha çok hoşuma gidiyor. İzlediğim hem televizyon olsun hem YouTube kanalları olsun.
Ne mesela?
Için barış ve kardeşlik, sevgi, paylaşım, yardımlaşma, yardım etme, bu tarz içeriklerin olduğu çekimler bilinçli insanların hep dikkatini ve ilgisini çeker arkadaşlar.
Göbeğin arkasına alayım.
Onun için şiddetten uzak, çocuklarımızı şiddetten uzak,
Kaç çeken?
kesinlikle.
Kerem filanı arkasına tekerlek alıyor ya.
Thor işte böyle. Bir de şöyle bir şey var. İnsanda birinde bir köpeği en iyi kendi sahibi bilir. Eğer kendi soyunu ürettiyse o bilir. O köpeğe yüzeysel başka işte ben kangal uzmanıyım vesaire diyen insanlar sadece yüzeysel yorum yapabilir. Ama
Gidemez ki lan bu.
iyi bir köpek kangalcı ön yargısız kendi köpeklerini de eleştirebilen insanlardır. İyi iyi diyebileceklerimiz. Onun için kendi köpeklerinize en iyi yorumu siz yaparsınız. Bizler sadece yüzeysel olarak fikir beyanında bulunuruz. Onun için en iyi köpeğe sahibi tanışır. Tabii kendi soyunu devam ettiriyorsa, kendi yavrusunu alıp devam atasını biliyorsa, anasını, nenelerini biliyorsa en iyi yorumu kendi sahibi yapar. Onun için insanların bir köpeğe iyi veya kötü demesi sizin hani köpeğinize şöyle böyle olumsuz yorumlar yapması sizi moralinizi bozmasın. Eğer siz köpeğinizin size hitap ettiğini, sizin ihtiyaçlarını aradığınız özellikleri taşıdığına inanıyorsanız bizlerin yorum yapması çok büyük bir anlam ifade etmez. Sadece yüzeysel yorum yapabiliriz. Onun için
Duru beline biniyor. Hırsız benim Fatih abi.
köpeklerinizin değerini bilin. Eğer köpeğinizi seviyorsanız, köpeğiniz de size karşı sadakat ve sevgi besliyorsa çok güzel köpeğiniz var demektir. Kesinlikle birinin olumsuz yorum yapmasıyla aman aman kesinlikle arkadaşlar köpeğinizi elinizden çıkarmayın. Ve ölene kadar kendiniz bakın. Çünkü bu köpeklerin bir sahibi olur. El değiştiren köpek şaşkın olur. Verimi düşük olur. Onun için bir sahibi olmak zorundadır.
Aynı.
Ve
O aynı Thor'a benziyor ha. Ki. O valla. Demet demeye bak. Sadece onun kulakları var. Kes sen kulaklarını.
Kangal'la ilgili bir iki, yani şöyle başka bir konuyla ilgili son zamanlarda Kangal standartları ile ilgili bir karmaşanın olduğu söyleniyor her taraftan, her kişilerden, kurumlardan ama bir köpeklerde sorun ararsanız 100 tane sorun bulursunuz pozitif bakmadıktan sonra. Ama şöyle bakmak lazım. Anadolu'da sürüde, dağda, taşta en iyi iş yapmış köpeklerin genellemesi kangal olarak geçer. Ben öyle diyorum. Kendi kişisel düşüncelerim, görüşlerim budur. Renklilikte, kuyruğunda biraz farklılıklar olabilir. Büyüklüğünde biraz farklılıklar olabilir. Ama önemli olan görevini iyi yapabilmesi, sadakatte kusursuz olması ve sahibinin aradığı bütün özellikleri gösterebilmesi en iyi kangalın birinci sıradaki standartları ve özellikleridir beyler. Yoksa şöyle bir şey söyleyeyim size. 100 kişinin 99'unun işte budur kangal dediği çoğu köpekte iş ve karakter kapasitesinin hepsini yapamadığını sadece ben demiyorum. Bu konuyla ilgili diyen arkadaşlarımız da var. Bu köpeğin sadece kangal denmesi yetmiyor. İş yapabilmesi, karakteri, sadakati, cesareti, geri dönüşü olmaması gerektiği zaman zeki olması, bunlar üst üste binmesi lazım. Bir köpek sokaklarda diye sokak köpeği deyip de attırır ama sokaklarda da beyler sahipsiz bırakılmış çok üst seviye kangallar, üst seviye çoban köpekleri, üst seviye Anadolu'ya ait özel eski ırklar köpekler var. Bugün bana resim gene Çorum'da bu konuyla ilgili çok değerli arkadaşlarım var. Emin olun sokaklarda değerini hissettikleri köpekleri bir araya getirip çok güzel bir gerçekten eski eski kan hattına doğru ilerleyen değerli arkadaşlarımız var. Murat, Mehmet, bunlara çok selam söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Bir altın elmas çöpe de düşse değerini kaybetmez. Bir söylenti var ya Sivas'ta işte mezbanede de bu tarz itler var. Ha olabilir, kangal köpeği iyi köpek mezbaneye de düşebilir beyler. Sokaklara da düşebilir. Aç susuz kaldığı zaman sahipsiz sıradan zar it de denebilir. Ama biraz da göz lazım. Biraz da ön yargısız bakmak lazım. İşte konu biraz böyle geniş, biraz dağınık oldu. Kusura bakmayın. Ama iyi iyi şeylerle hep karşınızda olmaya söz verdik. Çalışmalarımızı hiç bozmadan, şov yapmadan, neyse onu göstererek sizlerin evlerine, iş yerlerine, sosyal medyadan, internetten misafir olmaya söz verdik. Ayrıca sizler de gelip bizlere misafir oluyorsunuz. Çok değerli arkadaşlıklar ediniyoruz. Bu konuda da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hadi gel kızım, gel. Gel kızım.